Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince Eksper. Her eve ister.
Nazaret mene olure çaliçe nende olure.
Türk Telekom'dan yeni bir servis. Vayro. Yurt dışındayken cep telefonu veya laptopla ev ya da iş telefonu tarifesiyle konuşma servisi. Ücretsiz Vayro aboneliği için hemen dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dördü arayın. Bonus, Flexi, American Express veya Shop and Miles'ınız da varsa üç ay boyunca ayda altı yüz dakika ücretsiz konuşun. Türk Telekom.
beş yıl, sıfır faiz, ayda bin doksan lira taksitle iki artı bir daire yüz dokuz bin lira. Sadece Inovia'da, Yeşil İnşaat'tan.
Cep telefonunuz, bilgisayarınız, L C D'niz yoksa Evkur'a gelin, şimdi alın, Haziran'da ödemeye başlayın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız on taksit. Evkur, evinizi kurar.
Hayal ettiğiniz yaşam sizi bekliyor. Inovia, Yeşil İnşaat'tan.
Opet'ten hediye bombardımanı. Opet'ten hediye bombardımanı. Şimdi Opet'ten akaryakıt alın, aldıkça hediye kazanın. Elektrikli süpürgeden klimaya, Nokia cep telefonlarından Grundig L C D T V'ye birçok hediye sizi bekliyor. Hediye yazıp Opet kart veya diğer paralı kart numaranızı sıfır beş yüz otuz iki dört yüz kırk dört altmış yedi otuz sekize kısa mesajla gönderin. Arçelik veya Beko yetkili satıcılarından hediyelerinizi alın.
Neden bin dokuz yüz otuz altı aile ev sahibi olmak için bu projeyi seçti? Neden? Gelin siz de görün. Inovia, Yeşil İnşaat'tan.
Ceza yerine doğru yapılan bir orta gösterdi. Herkes hakemin düdüğünü bekliyor.
Şekilden şekle girmeyin. Nesine nokta com'a girin, uğrunuzu yakalayın. Spor Toto iddia at yarışında kazanmak için gerçek uğrunuz burada. Nesine nokta com, bahisçinin uğurlu sitesi.
Toiki şans kartlarında hiç boş yok. Bir sürü oyuncaklar, binlerce liralık Toiki paralar çocukların karne hediyesi oluyor. Çocuklar hep ucuz, en ucuz Toiki'de daha da mutlu oluyor. Üstelik kart finansı özel altı taksit avantajıyla.
Şok şok şok! yirmi dört santim sığ tencere dokuz lira doksan kuruş. Kumanda ile ayarlanabilir duy on iki lira doksan kuruş.
Merhaba keyfim sana.
Ee, merhaba.
Bol krema tadına hoş geldin.
Geldin mi?
Geldin geldin. E madem geldin. İç de keyfin yerine gelsin.
Kız haklı. Sende tam bir keyif potansiyeli var. Bol kremayla devam.
Bol krema tadında, bol kahve tadında orijinal. Mükemmelin hangisi sen söyle. Nescafe üçü bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
Bellona yastık ve uyku setlerini gören hayran, almayan bin pişman. Yakından bakın. Her biri tam istediğiniz gibi. Şimdi kısa bir süre için Eko silikonize yastığı dört nokta doksan liraya, bu uyku setlerini yetmiş dokuz liraya alıp keyfini çıkarın. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına on iki taksitle ya da geç kalıp bu fiyatı kaçırın.
İyi ki ona rastladı.
Hanımlar, ödüllü aşçımız Serhat Soysal'ın beş çayı tarifleri kapışıldı. Şimdi sıra hamur işleri ve makarnalarda. En lezzetli, en yeni moda tariflerle eşiniz, çocuklarınız, komşularınız hep sizin sofralarınızı konuşacak. Beşamel soslu lindos makarnadan patatesli samsa böreğine, mısır unlu sebzeli kekten tavuklu zarf böreğine parmak yedirten tam on altı tarif. Serhat Soysal'la Hamur İşleri ve Makarnalar dergisi yarın Milliyet'te bedava.
bir Şubat pazara kadar Kipa Hipermarketlerde H P dizüstü bilgisayar sadece bin altı yüz doksan dokuz lira.
David! Gol atan kaleye.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi başla başla.
Futbol nerede? Ülker orada.
Arkadaşlar, aranızda gol atmayı sevmeyen var mı?
Niye durduk şimdi? Herhalde gaz alacağız abi.
Merhaba abiler.
Tanıyor muyuz bu pompayı? Kimsin? Ben şahsen tanımıyorum. Buyur canım, ne vardı?
Bugün size öyle bir gaz vereceğim ki tam size göre. Böyle sizin gibi fişek gibi dinamik abiler için. Koyayım kaptır git abi.
İpragaz değil mi?
Ee, değil ama...
O zaman ne gaz veriyorsun? Kapat canım orayı, kapat.
Ama abicim bir dinle bir şey.
Kapat diyorum, kapat. Esiyor biliyor musun?
İpragaz Otogaz. Gaza gelmeyin. İpragaz'a gelin.
Sıradan elektrikli ısıtıcıyla moleküler ısı transfer sistemli ısıtıcıyı test ediyoruz. Her iki ısıtıcıyı da elektriğe bağlıyoruz. Sıradan ısıtıcılara göre Vekta, ortamı ısıtırken yüzde seksene varan elektrik tasarrufu sağlar. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
Yarın şartlar farklı olsa da, ekonomide iniş çıkışlar yaşansa da, bireysel emeklilik sistemiyle biriktirdiğiniz her kuruş yıllar sonra katlanarak size geri döner. Siz de bireysel emeklilik sistemine katılın. Birikimleriniz her zaman güvende olsun.
Aşkım, koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince Eksper. Her eve ister.